Herkese merhabalar, ben Doktor Yaşar Başağa, üroloji ve androloji uzmanıyım. Günün konusu penil protez, yani mutluluk çubuğu ameliyatı yaptırırsam cinsel isteğim değişir mi? Mutluluk çubuğu ameliyatı halk arasında cinsel isteksizlik gibi konularda da faydalı olabileceği düşünülen bir cerrahi yöntem. Gelin bugün bununla ilgili bazı mitleri inceleyelim ve karar vermeye çalışalım. Penil protez nedir? Penil protezler ileri dereceli sertleşme sorunu olan hastalarda yeterli ereksiyon sağlanamıyorsa penisin içerisine koyduğumuz bazı implantlarla sertleşmeyi sağladığımız özel bir tedavi yöntemidir. Penil protez cerrahisi öncesinde erkeklerin genel kaygısı benim cinsel isteğim yok, koydurursam ne olacak ki zaten bu benim cinsel isteğimi değiştirir mi gibi bazı sorularla karşı karşıya kalıyorum açıkçası. Evet, aslında penil protez cerrahisi sizin cinsel isteğinizi değiştiren bir tedavi yöntemi değil. Yani protezin kendisi cinsel isteksizlik için yapılan bir tedavi değil. Fakat şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bir erkek sertleşme sorunu yaşadığı zaman yavaş yavaş cinsel ilişkiden uzaklaşmaya başlıyor. Cinsel ilişkiden uzaklaştıkça da testosteron seviyesi düşüyor ve bununla birlikte de kişiler ciddi manada cinsel isteksizlikler yaşamaya başlıyor. Cinsel isteksizlik yani libido kaybı aslında psikososyal bir süreç. Bir erkeğin iktidarını, gücünü, sertleşme kalitesini kaybettiği zaman ilk kaybettiği şeylerden birisi de cinsel isteği oluyor. Çünkü olabildiğince cinsel ilişkiden uzak durmaya özen gösteriyorsunuz. Burada tabii ki penil protezler çok önemli bir yere sahip. Penil protez koyduğumuz hastalarda her ne kadar direkt olarak etki olmasa da indirekt olarak yeterli ve sağlam bir ereksiyon olduğu için o cinsel istekleri, güçleri yeniden yerine geldiğinden rahatlıkla büyük bir şevkle ilişkiye girmeye devam ediyorlar. Burada zaman içerisinde 3-6 ay içerisinde özellikle proteze adaptasyon süreci halledildikten sonra hastalar ciddi manada gençlik yıllarındaki ereksiyonlarına kavuştukları için gençlik yıllarındaki cinsel isteklerine yeniden kavuşmuş oluyorlar. Kişilerin özgüvenini ve öz saygısını ciddi manada arttıran önemli bir cerrahi tedavi. Eğer ki hiçbir şekilde çözemediğiniz sertleşme sorunlarınız ve cinsel problemleriniz var ise o zaman penil protez cerrahisini ciddi manada düşünmeniz ve bu sorundan ömür boyu kurtulmanız gerekir. Bu konuda merak ettiğiniz daha fazla sorular varsa buraya bıraktığım iletişim kanallarından bana ve ekip arkadaşlarıma direkt olarak ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyorum.